Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Race Clicker'a gelen traits güncellemesini inceleyeceğiz. Bu güncelleme ile birlikte petlerimize efsane özellikler katabiliyoruz. Hepsini birlikte tek tek inceleyeceğiz ve yepyeni bir araba gelmiş. O arabayı da alacağız, merak etmeyin. Arkadaşlar bu arada 15.000 abone olmaya çalışıyorum. Aşağıdaki abone ol tuşuna basarak bana ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son gelen robot dünyasındayız. Bir saniye. Auto clicker'da almıştım. Otomatik olarak açıldı. Şöyle bir kapatalım. <laughs> Şöyle bir arabadan da inelim arkadaşlar. Of, haritanın dışına çıktım. Bir saniye. Şöyle arabadan indim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi robot dünyasındayız ve robot petlerimiz sonuna kadar geliştirdim. High score'um da 1.36 milyon oldu. Bu arada rebirth attım derken şöyle rebirth puanlarımızı da bir harcayalım ya. Neye harcasak bilemedim ki arkadaşlar. 4 tane rebirth puanım var. Bunları da ben şansa vereyim diyorum arkadaşlar. Şöyle bir saniye, 4 tane var. Evet, 4 taneye harcadık. 70 milyardan fazla winim var. Size asıl bombayı göstereyim mi arkadaşlar? Trade makinesi burada. Trade makinesi de ne ya falan diyenler var, duyuyorum şu anda. Arkadaşlar buradan özellik vereceğimiz peti seçiyoruz. Ondan sonra reroll diyoruz ve yepyeni bir özellik kazanıyor petimiz. Reroll diyeceğim şimdi. 60 milyon istiyor bu arada. Yes diyorum. Zaten bir sürü param var. Buradan şans gelebilir, ekstra win gelebilir, ondan sonra akselerasyon gelebilir derken akselerasyon geldi. Şu anda bu petimiz bize artı %7 akselerasyon veriyor. Bu ne demek oluyor? Artık daha hızlı bir şekilde top skorumuza, yani high skorumuza erişebiliriz. Hani yarışa başladığımızda böyle yükseliyor ya, daha hızlı yükselmesini sağlıyor. Bir de bunlar kendi aralarında sanırım ayrılıyor. Reroll diyelim bakalım, bir 60 milyon daha harcayalım. Bakalım daha yüksek akselerasyonlar var mı? %7'lik geldi yine. Klik basma hızı falan da mı etkileniyor acaba? Orada klik diye bir şey gördüm. Çok merak ediyorum şu anda. Hemen özelliği olmayan bir petimi daha seçtim. Yine reroll diyorum. Yine yes diyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek? Sürekli akselerasyon geldi. %7 wins geldi arkadaşlar mesela. Artık bu petimiz sayesinde %7 daha fazla win kazanacağız. Mesela artık 100.000 tane win kazanıyorsak artık 107.000 tane kazanacağız. Hemen bir tane daha petime özellik kazandıracağım. Bakalım neler olacak. Devam ediyor çark dönmeye ve %6 akselerasyon geldi. Demek ki akselerasyonlar da kendi aralarında ayrılıyor. %6'sı var, 7'si var vesaire. Ben bunu beğenmedim mesela. Tekrar reroll diyeceğim ve tekrar 60 milyon vereceğim. Bakalım bu sefer ne denk gelecek? Güzel bir şey denk gelsin. %9 luck denk geldi. İlk defa şans denk getirdik. Şimdi bir saniye, hemen başka bir petime kazandıracağım. Mesela aralarından ben bu %7 wins'i sevmedim arkadaşlar. %7 wins'lik petimin özelliğini değiştireceğim.
Reroll dedim tekrar. Bakalım bu sefer ne denk gelecek, güzel bir şey denk gelsin. Hadi bakalım. Oo, %10 klik denk geldi. Artık %10 daha fazla klik mi basacağım arkadaşlar? Tam olarak da anlamadım. Klik hızım mı yükseliyor acaba? Bunu en iyi şu şekilde anlarız. Şimdi auto clicker'ımı açacağım. Oyun içi auto clicker'ım var benim. Bir de programdan açacağım. Bu 1.36 milyonu geçiyorsak demek ki daha hızlı klik basıyoruz. Ve hemen başlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi auto click ayrı bir şekilde basıyor. Auto click programı ayrı bir şekilde basıyor. Bakın bak, auto click programı ben hareket ettiriyorum. Şu an tam ortada, Efe'nin üstünde. Oyunun auto click'i de bütün ekrana basıyor bu şekilde. Oha arkadaşlar, 1.47 milyon oldu. Şaka mı? Biraz önce 1.33-34 falandı. Yani demek oluyor ki gerçekten daha fazla tıklıyoruz. O zaman bu tıklamanın en iyisini denk getirmeye bir çalışalım bakalım neler olacak. %9 wins'i değiştireceğim ben. Reroll diyorum ve tekrar bakıyorum neler denk gelecek acaba. Ve ne denk geldi, ne denk geldi. Bu sefer %12 klik denk geldi. Şimdi tekrar deneyeceğim bakalım 1.47 milyonu geçebilecek miyiz? Ama ondan önce şöyle bir arabamızı alalım arkadaşlar. Oyuna yepyeni bir araba gelmiş. Adı Cyborg Racer. 7,5 milyara satılıyor. Ben hemen alıyorum ve aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle de bir binelim. Oo, gerçekten havalı gözüküyor arkadaşlar. Fenaymış. Arkasında böyle şeyler var, kırmızı mırmızı. Efe'nin pelerini alttan taşıyor ama. <laughs> Neyse, görmedik onu, tamam. Araba normalde bize %350 fazladan wins veriyormuş. Şöyle bir upgrade edelim bakalım neler oluyor. Oha, 11.25 milyar win istiyor upgrade etmemiz için, yani yükseltmemiz için. Hemen yes diyorum ve ooo, %437 wins'e çıktı. Bir kere daha upgrade edebiliyor muyum? Edebiliyorum ama ilk önce şöyle arabaya neler oldu bakalım. Tam olarak anlamadım ama bir kere daha upgrade etmek istiyorum ben. Upgrade'e basıyorum, bu sefer 16.87 milyar vereceğim. Yes diyorum. Bir kere daha upgrade ettim. Oha. Arabanın tekerleri falan değişti. Araba değişiyor arkadaşlar her seferinde ve %546 fazladan win kazandırıyor artık bana bu araba. Ve upgrade edemiyoruz daha fazla. Upgrade edebildiğimiz kadar upgrade ettik. Şöyle lobby speed'i off yapalım. Arkadaşlar şimdi klik basacağım ve bakalım 1.47 milyonu geçebilecek miyiz? Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Klik basmaya başlıyoruz. <laughs> Oo, bir şey diyeceğim. Pardon. Bu bize fazladan klik basmamıza yarıyormuş. Şu an fark ettim. Normalde 125 basıyorduk. Şu an 154 basıyoruz. Trait'ler sayesinde oldu bu. Yani hızlı değil, daha fazla klik basmamıza yarıyormuş. Şimdi anladım arkadaşlar. Ve 1.51 milyon oldu. Oha, çok iyi. Ve yarışa başladık, bakalım neler olacak. Normalde 24 tur falan atıyorduk. Bakalım bu sefer kaç tur atacağız? Ben hızlı hızlı sayacağım, bakalım kaç tur atacağız. 23 tur attık ve tekrar 24 tur atıyoruz arkadaşlar ama 4 saniye falan farkla. Tam son anda atıyordum normalde. Oo, bir saniye, son bir saniye derken 25 tur attık, pardon.
Normalde 24 tur falandı, şimdi 25 tur attık. Son turu atamayacağız zannettim. O yüzden birazcık heyecan yaptım, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu klik basma muhabbeti gerçekten iyiymiş. 1.51 milyona kadar çıkarttık. Şu arabadan bir inelim. Şimdi diğer petlerime de click traits'i, yani klik özelliği yapmak istiyorum. Şu auto clicker'ı bir kapatayım. Aa, zaten burada gözüküyormuş arkadaşlar, pardon. Kötü şeyler de varmış bu arada. Şanssızlık var. Eksi klikler var, eksi winsler var, eksi akselerasyonlar var. Aklıma bir fikir geldi aslında. Hızlı gitmek istiyorsak 5 tane petimizi mesela full hıza yönelik geliştirebiliriz. O yarıştan çok win kazanmak istiyorsak 5 tane pet ayarlarız. Hepsine win özelliği veririz. Yumurta açacaksak luck özelliği olan 5 tanesini kullanabiliriz. Ve arkadaşlarımızla yarışıyorsak akselerasyonlu 5 tane pet kullanabiliriz. Ama ben şu anda dünya sıralamasına tekrardan girmek istiyorum. 1.65 milyon hızı görmem lazım. Şu anda 1.51 milyon hızdayız. Geçen videoda dünya sıralamasına girmiştim. Yani hız konusunda girmiştim. Bakalım bu videoda becerebilecek miyiz? Şimdi diğer klik olmayan petlerime klik özelliği kazandırmaya çalışacağım. Akselerasyonlu petim var mesela. Reroll diyeceğim. Ve bakalım klik özelliği gelecek mi? Bakıyorum. Evet, tekrar wins geldi. Şimdi tekrar reroll yapacağım. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Çıkana kadar yapacağım. Çıktığında size haber veririm. Bekleyin, hemen geliyorum. %10 klik denk getirdik arkadaşlar. Şimdi klik olmayan diğerine bakacağız. Nerede? Akselerasyonlu varmış. Tekrar reroll diyorum ve bakıyorum neler denk gelecek. %9 luck denk geldi arkadaşlar. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Wins denk geldi bu sefer de. Tekrar deniyorum. Arkadaşlar ya, bize klik lazım, klik. Ve ooo, %16 geliyordu az kalsın. Neyse, bir kere daha çevireceğim. Nasıl olsa bayağı bir winimiz var arkadaşlar. Yine win geldi. Arkadaşlar ben çıktığında size haber vereceğim. Şimdi reroll'lamaya gidiyorum. Bekleyin beni. Ve %11 klik denk getirdik arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi sadece geriye bir tane petimiz kaldı klik olmayan. Ve tekrar reroll diyorum. Bakalım neler çıkacak. Of, %16 geliyordu az kalsın ya. Tekrar çevireceğim. Bu sefer düzgün bir şey çıkması lazım. Ah be. Luck geliyor. Luck'a sevinemiyorum. Tekrar çevireceğim. Ve hadi dostum. Ah be. Yine gelmedi arkadaşlar. Tekrar. Zaten bayağı winimiz var. Kafamız rahat, o yüzden sıkıntı yok. Tekrar win geldi. Ve tekrar çeviriyorum. Artık gelmesi lazım ya. Bir hız denemesi yapacağım çünkü. Bakalım bakalım bakalım. Ah be. %10 klik denk getirdik sonunda. En dandiği çıktı. Bakalım bu yarışta 1.65 milyon klike ulaşabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Sırf dünya sıralamasına girmek için auto clicker aldım. Çünkü auto clicker'la birlikte normal kendi clicker'ımızı kullanabiliyoruz. Böylelikle daha fazla hıza erişebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle arabamıza da bir binelim. Bakalım 1.65 milyonu görebilecek miyiz? Eğer göremezsek %16 kliği falan denk getirmeye çalışacağım petlere. Deneyeceğiz yani sonuna kadar. Klik basmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç milyonu görebileceğiz? 1.38, 39, 40 derken sanırım 1.65'i göremeyebiliriz. Şu anda 206 falan basıyoruz. Eskisine göre baya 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 iyi.
Ama 1.59'da kaldık. Şöyle AFK modunu kapattım. Şimdi yarışmayacağım arkadaşlar. Bizim tekrardan buraya gidip bir saniye. Şu arabadan bir ineyim arkadaşlar. Şu hızı bir yavaşlatayım. Bizim daha iyi trait'ler yani özellikler denk getirmemiz lazım. Şimdi bakıyorum. %10 klikler var. %12 var. %10 var. 3 tane %10 var. Mesela bunları değiştireceğim şimdi. Tekrar reroll yapacağım. İyisi denk gelene kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. 2 saniye falan sürecek zaten sizin için. Ben deneyip geliyorum. Arkadaşlar getire getire %12 fazladan klik getirebildim. O kadar fazla çevirdim ki sayamadım yani. Onlarca kez çevirdim. Bayağı da bir winim gitti aslında. %12'de bırakmak istiyorum şu anda. Diğerlerini deneyeceğim. Neyse en azından %10'dan iyidir. %12, %12, şu %10'lukları da düzeltmem lazım. %11'lik var bir tane. Şu ikisini bir deneyeceğim. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Sonunda %16 kliği denk getirebildik arkadaşlar. <laughs> Valla umutların tükendiği yerde direkt geldi yetişti ya. %16 fazladan klik basabiliyoruz artık bu petimizle birlikte. Şimdi diğer petlerimize deneyeceğim arkadaşlar. Buna %16'yı buldum. Şimdi de bu %10'luğa deneyeceğim. Bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar bunda da %12'lik denk getirdim. Ama ben bir deneme yapmak istiyorum artık. Çünkü bence bayağı güçlendik. 1.65'i geçebiliriz belki. Belli olmaz yani. Bakalım bir deneyeceğim. Olmadı devam edeceğim. Şöyle auto clicker'ı açtım. Normal kendi auto clicker'ımı da açtım. Bakalım neler olacak. Şu anda biraz önce 206 basıyorduk. Şu anda 226 226 basıyoruz. Hatta nokta 12 var bir de sonunda. 1.47 48 49 50 51 52 53 54. Arkadaşlar 59'u ne alaka? Geçemeyecek miyiz? Geçtik. 1.6 oldu. 1.65 olmadı. Yani bizim birazcık daha güçlenmemiz lazım. Birazcık daha deneme yapıp geliyorum. Ve sonunda bir tane daha %16'lık klik denk getirdik arkadaşlar. Süper oldu bence. Şimdi diğerlerine de deneyeceğim arkadaşlar. İki tane %16'lığımız oldu. Diğerleri %12'lik. Hepsini %16'lık yapmaya çalışacağım ya da önemli bir kısmını. Ondan sonra tekrar bir hız denemesi yapacağız. Bakalım sıralamaya girebilecek miyiz? Arkadaşlar milyarlarca win harcadım. Resmen bıktırdı beni ya. Bir %16 çıkartacağım diye yola çıktım. 10 milyardan fazla win harcadım ya. Tam hatırlamıyorum kaç milyardı başladığımda ama şimdi bir deneme yapacağım. Artık geçersek geçeriz yani, var ya 25-30 dakikadan beri çeviriyorum. %16 denk gelmedi. Auto clicker'ı açtım, bakalım belki geçeriz belki geçemeyiz. Deneyeceğim. Yoruldum ya, resmen enerjimi emdi. 1.45, 1.46, 47, 48 derken evet bakalım geçebilecek miyiz 1.65'i? Yani geçeceğiz gibi. Maalesef gözükmüyor. 1.63 oldu ola ola. Neyse zaten biz bir hafta önce high score sıralamasına girmiştik yani. Hayatımda bir kere de olsa girdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelirseniz eğer her yeni harita geldiğinde burada dağıtım yapıyorum. Pet dağıtımı yapıyorum. Ve Discord sunucumdan haber veriyorum. Discord sunucuma da açıklamadaki Discord linkinden gelebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.